Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Fnirsi'nin son ürünlerinden olan D M C yüz model kodlu pens ampermetrenin kutu açılışını ve incelemesini gerçekleştireceğiz. Ürünü temin ettiğinizde ana kutu içerisinden ürünün kendi kutusu ve bir adet de termokapıl çıkıyor. Bildiğiniz gibi termokapıl sıcaklık ölçümlerinde kullanılıyor. Bunu da video içerisinde kullanırız. Ürün kutusunun dışını incelediğimizde ön yüzde ürünün resmini ve Intelligent Clamp Multimeter ibaresini görüyoruz. Kutunun yan tarafında ise on bin count ölçüm değeri olduğunu, yani on bin değerine kadar rakamları gösterebildiğini belirtmişler. Bunun hemen altında veri kaydetme ve gösterme özelliği var ki bana göre bu ürünün en güzel özelliklerinden bir tanesi bu olacak. Devam ettiğimizde pens ağzının yirmi beş milimetreye kadar açılabildiğini, el feneri özelliğinin olduğunu ve tasarım yapısı gereği cihazın yanmaya karşı, yani elektriksel risklere karşı dayanıklı olduğu belirtilmiş. Kutunun arkasını çevirdiğimizde D M C yüzün A C D C akım ölçebildiği, yine A C D C voltaj ölçtüğü, direnç ölçümü yapabildiği, kısa devre kontrolü yapabildiği, diyot kontrolü yapabildiği, kapasite, frekans ve sıcaklık ölçümü yapabildiği ve bunların yanında N C V, Non-Contact Voltaj Dedektör, yani temassız gerilim tespiti yapabildiği belirtilmiş. Üzerinde iki inçlik renkli bir ekran barındırdığını, dahili olarak üç nokta yedi volt bataryasının olduğunu, U S B tip C üzerinden beş volt bir amper ile şarj olabildiğini, ürün ölçülerinin yüz doksan üç çarpı yetmiş dört çarpı otuz iki milimetre olduğunu, yüz doksan dört gram ağırlığının olduğunu, otomatik kapanma, veri saklama ve dayanıklılık konusundaki özelliklerini burada belirtmişler. Bunun haricinde kutu üzerinde herhangi bir ibare bulunmuyor arkadaşlar. Kutunun yan tarafında bir adet garanti etiketi var. Bunu açalım ve ürünü kutusundan çıkartalım. Şu plastiğin altında bir adet U S B tip C şarj kablomuz, bir takım probe, kullanım kılavuzu, garanti kontrol kartı. Hemen kullanım kılavuzuna bakalım. Türkçe olduğunu zannetmiyorum. Evet, sadece İngilizce ve Çince var. D M C yüzü şöyle yerinden çıkartalım.
Ürünü açmadan önce kullanım kılavuzuna göz atalım. Kullanım kılavuzundaki görsellere baktığımızda pensin ucunda temassız gerilim algılama bölümünün olduğunu görüyoruz. Yine pens burada. Pensin arasında el fenerimiz var. Ürünün sağ tarafında el feneri butonunu, yine orta tarafta sağ sol seçim tuşları ve orta kısımda onaylama tuşunu görüyoruz. Bunların altında mavi renkli olarak açma kapama ve ayar mod seçim tuşlarını görüyoruz. Ürünün alt tarafında ise probe bağlantı noktaları belirtilmiş. Ölçüm skalasına baktığımızda D C voltajda dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz volta kadar ya da doksan dokuz nokta doksan dokuz volta kadar veya dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz volta kadar yüzde beş hassasiyetle ölçüm yaptığını görüyoruz. A C gerilim ölçüm değerleri ise yüzde bir hassasiyetle dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, doksan dokuz nokta doksan dokuz ve yedi yüz elli volt olarak belirtilmiş. Yine A C D C akım ölçümünde doksan dokuz nokta doksan dokuz amper ve maksimum altı yüz ampere kadar ölçüm yapabildiği katalogda yazmış arkadaşlar. Direnç, kapasite ve frekans ölçümlerini de burada görebiliyoruz. Kullanım kılavuzundaki diğer bilgileri cihaz üzerinde uygulamalı olarak görelim. D M C yüzü açmadan önce fiziksel yapısını inceleyelim. Cihazın üst kısmında pens bölümünü görüyoruz. Pens üzerinde de kategori üç altı yüz volt ve maksimum altı yüz amper ölçüm yapabildiği belirtilmiş. Pensin ucundaki çıkıntı bölümünün ise temassız ölçüm yapmak için kullanıldığını anlıyoruz. Yine burada el fenerini görmekteyiz arkadaşlar. Yan taraftan devam ettiğimizde el fenerinin açma kapama tuşunu ve buradan da U S B tip C bağlantı noktasını görüyoruz. Cihazın altında probe bağlantı noktaları var. Sol tarafta pensin mandalı var. Bunların haricinde yan taraflarda herhangi bir parça bulunmuyor. Arkasına baktığımızda ise model numarası, pil kapasitesi ve şarj gerilimini belirtmişler. Ürünün ön yüzünde ise renkli ekranı ve beş adet butonu görmekteyiz. D M C yüzü açmadan probları takalım ve sonrasında cihaza güç verelim. Üzerindeki yönergelerden de gördüğünüz gibi sağ tarafa kırmızı probu input ve sol taraf common bölümüne, ortak bölümü ise siyah probu takıyorum. Ve cihazın açma tuşuna uzun basıp cihazı açtım. İlk etapta karşımıza dil seçim menüsü geldi. Buradan oklardan sağa sola basıp Çince ve İngilizce arasında geçiş yapabiliyoruz.
İngilizceyi seçip mod tuşuna, onaylama tuşuna bastım ve cihaz açıldı. Şu an D M C yüz akım ölçüm modunda. Orta kısımda, yani şu mavi bölümde anlık olarak ölçülen akımı, hemen altında minimum ve maksimum değerleri, onun altında ise modları görmekteyiz. Diğer ölçüm modlarına geçiş yapmak için sağ sol seçim tuşlarına basmamız yeterli. Sağ tarafa geçtiğimde voltaj, tekrar sağa bastığımda omaj, kısa devre ve diyot kontrolü, tekrar sağa geçtiğimde kapasite kontrolü, bunun yanında sıcaklık ve frekans kontrolü, tekrar sağa geçtiğimde ise N C V yani temassız gerilim ölçüm moduna geçiş yapıyoruz. Bunların yanında herhangi bir ölçüm esnasında o anki değeri ekranda dondurmak için hold tuşuna uzun basmamız yeterli. Ekranın sol üstünde hold ışığının yandığını görüyoruz ve değerler dondu gördüğünüz gibi. Yine ölçüm esnasında mod tuşuna uzun bastığınızda ölçüm değerlerini grafiğe döken bir ekrana geçiş yapabiliyoruz. Bu da ürünün en güzel özelliklerinden bir tanesi. Bu özellik sayesinde akımın, voltajın veya diğer ölçümlerin öncesini sonrasını görmek mümkün. Özellikle arıza tespiti yaparken bu fonksiyon fazlasıyla işe yarayacaktır. Zaten grafik çizme ve hafızaya alma fonksiyonunun D M C yüzü benzer ürünler içerisinde ön plana çıkaran özelliklerden birisi olduğunu belirtmeliyim. Grafik moduna ek olarak D M C yüzün bir de hafızaya alma özelliği var arkadaşlar. Ölçüm yaparken aşağıdaki Save butonuna bastığımızda hemen yan tarafında o anki ölçüm değerini kayıt altına aldığını görüyoruz. Ölçüm kaydetme özelliği de benzer ürünlerde yok arkadaşlar. Panolarda ölçüm yapıp rapor tutuyorsanız, yani bu ölçümleri kayıt altına alıyorsanız FNIRSi D M C yüzün bu fonksiyonu teknisyen arkadaşların işlerini kolaylaştırabilir. Hazır menü ekranına girmişken bununla devam edelim. Seçim tuşlarından sağa bastığımda sistem ayarlarını görüyoruz. Tekrar sağ seçim tuşuna bastığımda ekran parlaklığı ve sıcaklık ölçüm birimi, tekrar sağa bastığımda ise otomatik kapanma ayarlarının olduğu sayfaya giriş yapıyoruz. Burada da beş dakika, on beş dakika ve otuz dakika seçenekleri var. Ben beş dakikayı seçip mod tuşuna basıyorum ve bu ayarı kaydediyorum. Geri gelmek için tekrar menü tuşuna basıyoruz.
Ana menüde tekrar sağ seçim tuşuna bastığımda ise cihazın resetleme ayarlarını görüyoruz arkadaşlar. Buradan hem hafızasını hem de tüm ayarlarını resetleyebilirsiniz. Son seçenekte ise cihazın bilgilerini görüyoruz. Fnirsi D M C yüz ve şu anda yüklü olan firmware versiyonu versiyon bir nokta iki. Güncelleme gelirse bu cihaz için de bir güncelleme videosu hazırlarız. Fnirsi D M C yüzün menüsü de bu şekildeydi. Ana ekrana dönmek için Save tuşuna uzun basıyoruz ve yeniden ölçüm ekranına dönüş yaptık. Test ölçümleri yaparak videomuza devam edelim. Doğru akım ölçümüyle başlayalım. Ölçeceğimiz ampul otomotiv sektöründe kullanılan W beş W kodlu beş wattlık on iki voltluk bir amper. Güç kaynağımı bağlıyorum. Güç kaynağını on iki nokta altı volt ayarladım ve çıkış verdim. Pens ampermetremi doğru akım kademesine aldım ve eksi hatta bağlıyorum. sıfır nokta otuz yedi eşdeğer ölçümleri görüyoruz. Doğru akım ölçümünü sağlıklı bir şekilde yaptığını söyleyebiliriz. Alternatif akım ölçümünde ise şöyle görüldüğü üzere iki yüz yirmi iki yüz kırk volt on wattlık bir gece lambamız var. Bunu çalıştırıp ölçeceğiz. Anahtarın kapağını çıkarttım. Probu buraya geçiriyorum. Şu anda güç vermediğimi de belirtmeliyim. Matematiksel hesaba göre sıfır nokta sıfır dört amperlik ölçüm görmemiz gerekiyordu. Bunu da görüyoruz. Değer çok düşük olduğu için arada sıfırlanıyor. Fakat ölçtüğü zaman da sıfır nokta sıfır dört amperi gördük arkadaşlar. Bu da sağlıklı çalışıyor. Tabii ki kılavuzda belirtilen hassasiyet değerine göre düşük akımlarda zaman zaman sıfırlanması normal. Bu şekilde düşük akımlar ölçülmek isteniyorsa pens ampermetreden ziyade kablolu ampermetre kullanmak daha sağlıklı olacaktır. Voltaj ölçümüyle devam edelim. Voltaj kademesine geçiş yaptım. Görüldüğü üzere şu an D C voltaj bölümündeyiz. Güç kaynağı olarak yine FNIRSi'nin ekranda görmüş olduğunuz güç kaynağını kullanacağım. Proplarımı bağladım ve güç çıkışını aktif ettim. Görüldüğü üzere D M C yüzde de beş voltu görüyoruz.
Voltajı iki buçuğa ayarladım. Yine sağlıklı bir şekilde iki buçuğu göstermekte. dört yirmiye ayarladık. Yine dört nokta iki voltu net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. A C voltajla devam edelim. Voltajı A C kademesine aldım. Propları prize taktım. Şu an şebeke gerilimini iki yüz otuz iki volt ölçüyoruz. Frekans kademesine geçelim ve şebeke frekansı da elli hertz. Mod tuşuna uzun basıp grafik bölümüne geçiyorum. Görüldüğü üzere herhangi bir dalgalanma olmadan gayet temiz bir frekans değerini şebekemiz bize sunuyor. Bu esnada Save tuşuna basıp frekansı hafızaya aldım. Yeniden voltaj kademesine geçelim. iki yüz otuz, iki yüz otuz bir volt. Bunu da Save tuşuyla beraber hafızaya alıyorum. Voltaj ölçümleri de bu şekilde. Direnç moduyla devam edelim. Sağ oka basıyorum ve omaj moduna geçiş yapıyorum. Proplarımın ucuna yüz ohmluk bir direnç yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi doksan dokuz nokta sekiz, doksan dokuz nokta yedi, yani yüz ohmluk direnç gayet net bir şekilde ölçülüyor. Mod tuşuna basıp kısa devre moduna geçiş yapıyorum. Dirençlerimi çıkartıp propları birbirine değdirdiğimde cihaz hızlı bir şekilde tepki veriyor. Kısa devre ölçüm yapmak istediğinizde bu modu kullanabilirsiniz. Burada üçüncü olarak tekrardan mod tuşuna basıp diyot ölçüm moduna geçiş yapıyorum. kırk bir kırk yedi diyodum var. Bunu ölçelim. Ekranda sıfır nokta altı volt gerilim düşümünü görüyoruz. Yani diyot sağlam. Aynı şekilde bir led bağladığımızda ise ledin yandığını göreceğiz. Diyot ölçüm modunda aslında bir diyot olan ledlerinizin de sağlamlık kontrolünü yapabilirsiniz. Bir sonraki seçenekte kapasite ölçüm modu var.
Kondansatörüm şöyle bakalım. dört yüz yetmiş mikrofarad. Siyah probu kondansatör üzerindeki çizgili bölüme, yani negatif kutuba, kırmızı probu ise diğer tarafa bağlıyorum. Görüldüğü üzere dört yüz altmış üç, dört yüz altmış dört mikrofarad ve yükselmeye devam ediyor. Ölçümü alıyoruz. Kondansatörü ısıtırsak değer biraz daha yaklaşacaktır. Ölçülen maksimum değer de aşağıya ekleniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu esnada mod tuşuna uzun basarsak yine grafiği görebiliyoruz. Save tuşuna bastığımızda ise o anki değeri kayıt altına aldı. Bir sonraki adımda frekans ve sıcaklık ölçümü var. Şu anda termokapıl takılı olmadığı için içerisindeki dahili sıcaklık sensörünün verilerini bize gösteriyor. Termokapılı takalım. Yine sıcaklık grafiğini de görüyoruz. Frekans ölçümünü az önce şebeke voltajında görmüştük. Fakat hassasiyetlerini daha çok merak ettiğim için bunu biraz irdeleyelim. Cihazı frekans ölçüm moduna aldım. Osiloskopun sinyal jeneratörünü bir kilohertz aldım. Görüldüğü üzere kilohertz mertebesinde gayet net bir şekilde çalışıyor. Osiloskop iki bin dokuz yüz kilohertz, cihazda iki bin dokuz yüz kilohertz'i görüyor. Hertz mertebesine baktığımız zaman altı yüz hertz, yine cihazda altı yüz hertz'i ölçüyoruz. Megahertz kademesinde de iki nokta yedi, üç nokta dokuz, beş megahertz, altı megahertz ve maksimum on megahertz'e kadar ölçüm yapabildiğini görüyoruz. Ve son olarak N C V modumuz var. Kabloya yaklaştırdığımda temassız olarak içerisinde gerilim bulunduğunu, akım aktığını görebiliyoruz.
Özellikle kopuk kabloların tespitini yaparken ya da duvar içinde kablo ararken bu özellik işe yarıyor arkadaşlar. Tüm bu ölçümlerin sonunda kayıt butonuna uzun basıp kayıt altına aldığımız bütün değerleri görebiliyoruz. Az önce de belirttiğim gibi sürekli olarak pano okuyan, ölçümler yapan, bunları kayıt altına alan, rapor tutan bir teknisyenseniz bu cihaz işinizi kolaylaştıracaktır. Ekranı, grafik gösterimi ve hafızaya alma özellikleriyle emsallerinin önüne geçen FNIRSi D M C yüz, videoyu çektiğim zaman da ki Aralık ayının başına denk geliyor, bin üç yüz T L'lik fiyatıyla makul bir seviyede ve şu an için AliExpress üzerinden satın alabiliyoruz. FNIRSi D M C yüz hoşunuza gittiyse ürünün linkini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Detayları ve güncel fiyat bilgisini oradan takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.